Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shawarma Legend'a devam ediyoruz. Bugün Muhammed yanımda. Muhammed gel otur. Bugün yanımda Muhammed var. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bazen böyle konuş, tamam mı? Arkadaşlar hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Anam yoğurdu koydu hemen. Her şeyi hemen koydu bizim dönerci.
Her şeyi koyar zaten. Hemen bir tane full yapalım.
Mahmut Usta. Yeşil amca geldi, yeşil. Yeşil kıyafetli amca.
Tam çekiyor. Nar eşkisiz istiyor amcamız. Al sen ye şunu.
Birisi daha geldi. Eşarplı.
Eşarplı değil o. Bu kız değil ki, erkek. Bu Suriyeli. Suriye.
<laughs> Suriyeli gelmiş.
Nar eşkisiz ve turşusuz istiyor abimiz. Al bakayım. Al bakayım. Ablamız şöyle istiyor. Siz anladınız herhalde.
Polis amcamız geldi, polis.
Polis değil o Muhammed. Abu Bakar o. Abu Bakar.
Ebu Bekir.
Hayır, biz ona Abu Bakar diyeceğiz.
Evet, Abu Bakar.
Abu Bakar dediğimiz şu Abu Bakar.
Evet, mavi olan.
Hı-hı. Abu Bakar.
Abu Bakar.
Ay nar eşkisi var ya. Neyse. Nar eşkisiz. Nar eşkisiz. Sen al. Aa, oyun gitti.
<laughs>
Hemen geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Az önce oyun dondu da herkes gelmiş. Bak şurada bir tane kahverengili var.
O LeBron James. Şu LeBron James. LeBron James abi yoğurtsuz istiyormuş. Yoğurtsuz iki tane. Bir tane de turşusuz.
Yoğurt. Yoğurt diye koydum.
Hayır. Bunu ne yaptım lan ben? Neyse. Al bakayım. Al. Ablamız bir tane de turşusuz istiyor. LeBron James.
Bir de şu Mahmut ustamız yiyebiliyor döner.
Doldur hemen. Dönerci Mahmut Usta var ya, Mahmut Usta. Geçen bölüm anlatmıştım ya Mahmut Usta'yı. Mahmut Usta, Mahmut, Mahmut Usta. Mahmut, Mahmut.
Bir de burnunu arı sokmuş. Şişmiş o.
Ya Allah'ım ya. Bu arada arkadaşlar bir tane YouTuber var. <laughs> Bir tane YouTuber var. O bu oyunu oynarken dükkana girdi. Şu. Bak şöyle dedi. Şu adamın burnunu 2100 liraya satıyorlar dedi lan.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey dedi lan. Öyle dedi Muhammed.
Ha.
Ya hepsini yanlış veriyorum ya.
Al abi.
<laughs>
Hadi be. Vallahi arkadaşlar vallahi bakın şu amcanın yanında 2100 lira alıyor ya eğitim olmadan.
Zaten paramız çok.
He işte ona dayının burnu dedi lan. Dayının burnu 2100 lira satılıyor dedi lan. <laughs> Devam ediyoruz. Yani bir dayının burnu, yani bak şunun burnunu 2100 liraya satıyor diyor. Bu adam delirmiş mi, ne yapmış? Adamın burnunu 2100 liraya satıyor sanıyor.
Bir tane kız geldi, bir tane de Muhittin amcamız geldi.
Evet, Muhittin amca, Muhittin. Bu arada arkadaşlar Resident of Evil serisini bitirdik. Resident of Evil serisini bitirdim.
Evet.
Arkada sonuncu bölümde arkadaşımız demiş ki Resident Evil çek demiş. Ben onu çekemem çünkü canım istemiyor. O oyunu ben fazla sevmiyorum.
Döner görünce benim ağzımdan sular akıyor.
Ben o videoyu çekemem yani. Biri Resident Evil çek demiş.
Yine döndü arkadaşlar.
Durun hemen gel. Arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs>
Oyun arada bir dönüyor.
Aha. Püh!
Al bakayım.
Kaç kişi doyuracaksın abla?
Dünyanın en meşhur dönercisiyim ben. Dünyanın en meşhur dönercisiyim. Meşhur, meşhur, meşhur kalacağınız meşhur.
Arkadaşlar bir de parayı gördüyseniz çok paramız.
<laughs> Evet, çünkü hileli indirdim ben.
<laughs>
Çünkü ben hileci delisiyim.
Bakın şurada para var. Onu o çok.
Evet, mavi gösterdiğin için teşekkürler ama fazla tutma. Şunu şuraya koyak. Abimizin ne istediğini görek. 2 kibbe. 2 patates. Am am am. Eyvah. Doldur lan. Be. Çok güzel. Al. Al bakayım yenge patatesleri.
Allah belanı. Silahım kırıldı.
Al bakayım.
Silahım kırılıyor bazen. Onun sesi de şöyle, siz duymuyorsunuz bazen, bak şöyle. Öyle.
Lan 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 lan. Ya.
Hatta bir tane yapıp size göstereyim silahımın nasıl kırıldığını.
Neyse boş ver ya. Al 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 yine. Veremedim. Veremedim. Ya al tamam al.
Anda böyle kırılır.
Vereyim istersen.
Kaç kişi doyuracağım?
Lan.
Abla.
Kendisi yiyecek ya. Bütün her şeyi kendisi yiyor.
He. Bir hırsız falan gelmedi yani.
He ya, hırsız gelse bütün paraları çalacak. Açgözlülük yapacak.
He, bizim zaten paramız çok.
Hayır. <laughs> Oyun gitti.
Allah, oyun gene dondu.
Arkadaşlar bu da bu da son işimiz. Yani son günümüz. Başlayalım.
Sonra da işte dilenci gelir belki.
Yo, dilenci 11. günde geliyor.
Çüş. Hey yavrum. Biri geldi sakallı Mahmut Usta.
Döner kebap yanından lahmacun. Onu Selim dedi arkadaşlar.
Evet.
Döner kebap yanından lahmacun dedi Selim. Ha, abimiz full istiyor. Lan patatessiz yaptık ya. Neyse.
Ah.
Vay, yine gitti.
<laughs> Ne oluyor?
Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Al bakayım abi. 886 olmuş olsun.
Keltoş abimiz geldi.
Abi Keltoş abi Abu Bakar. <laughs> Abi Keltoş'un Abu Bakar olmuş.
Lan bu büyümüş. Bakın şu bakın. Şu kahverengi büyümüş.
<laughs> Yo, onun adı LeBron James.
He, o büyümüş.
Ya büyümemiş, büyümemiş, gelişmiş. Ayı olmuş.
Ay olacak.
<laughs> Ayı Faruk. <laughs> Tamam, fazla cıvıttık Muhammed ya. Ayı Faruk dedik, güldük ya. Fazla da cıvıtıyoruz biz.
Ey.
Al bakayım.
Şu kepçek ve şey istemiyor pata. Patata.
Potato.
Ma.
Dede sen ne istiyorsun?
Ma.
Market mi istiyorsun ya?
Bu dede marketi istiyor her zaman.
Dede market istiyor. <laughs>
Dede her zaman marketi istiyor ya.
Bu arada arkadaşlar dedeler cimrilik yapıyor bu oyunda. Dedeler bu oyunda cimrilik yapıyor.
He, mesela dilenci de dedi. Ama o parayı unutuyor, biz de ona vuruyoruz.
He, biz ona bir vuruyoruz. Çak diye kafasına bir geçiriyoruz.
Sonra oluyor.
Evet. Kafasına bir geçiriyoruz. Kafasını kelleyle de bir vuruyoruz.
Hırsızın da kemiği kırılıyor.
<laughs>
Sonra da açlıktan geberiyor.
Aman ne diyorsun ya? Al bakayım.
Güldane geldi, Güldane.
Güldane'ye gider mi lan o?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Güldane, Güldane. Hatta bu Dürdane Hanım.
Tamam.
O Dürdane Hanım.
Güldane yenge, Dürdane, Dürdane.
Dürdane.
Patatesiz istiyor Goril Faruk.
Oy. Maho.
Şu var ya Goril Faruk.
Aynen.
Paralar da ben alayım.
<laughs> Muhammed bütün parayı silip yuttu.
Aynen. Ne istersen. Benim sakalım Mahmut Usta.
Hayır.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz ama süre bitiyor.
7, 6, 5, 4, daha 1, 0. Oyun bitti lan. Gün
Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik.
bitti.
Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unuttuysanız abone olmayı.
Gün bitti. Ta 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 ta.
Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay de.
Baho. Bye bye.